Etkinliği çok başarılı buldum. Çünkü dün zaten ilk defa yapılan bir etkinlik. Yani ilk defa olmasına rağmen hiçbir aksaklık olmadı. Her şey planlandığı gibi gitti. Katılımcılar bayağı bu havaya rağmen gelmişti. Hani ilginin çok yüksek olması hoşuma gitti. Ve bize her şeyle ilgili bilgilendirme yapıldı. Gayet memnun kaldım. Hani deseniz ki ya şurasını düzeltmek için ne söylersiniz? Hakikaten şu an söyleyecek bir şey yok. Zaten Türkiye'de bu popüler bilim çalışmaları çok az yapılıyor. Hani ona katkı sunması açısından zaten önemli. Ama belki hani halka ben takip etmediğim için de olabilir ama belki duyurulması konusunda hani birazcık daha çalışılabilir. Ama çok gerekli olduğunu ve mutlaka sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani bunun tabii ki sadece evrimle de değil, hani diğer konularda da devam etmesi iyi olur.
Etkinlik gayet hoş ve güzel. Farklı disiplinlerden tabii sunumlar olması da iyi. Sonuçta hepsi işte bir evrim çerçevesinde birleşiyor. Bazı sunumların kendileri tartışmalı sonuçlara bağlanmış ama o da iyi. Çünkü sağlıklı tartışmaların, eleştirinin önünü açıyor. Organizasyon gayet iyi. Güzel kitap standları da var. İstanbul'un hani soğuk havasına rağmen, Türkiye'nin bu biraz kara atmosferine rağmen çok hoş ve umut verici bir etkinlik yani. Sadece üniversite sınırlı kalmaması gerekiyor. Diğer taraftan tabii bu üniversitelerdeki işlerin de biraz kısırlaştığını da gösteriyor aslında. Ya işte heves akademisyen sayısı az veya imkanlar sunulmuyor. Bu işlerin artık hani üniversitelere özgü değil de üniversite dışında işte konuya kendini adamış böyle inisiyatiflerle yürümesi bence daha önemli yani yaygınlaşması bakımından.
Evrimin okulların dışına taşması önemli bir şey. Yani bilim okuryazarlığının okulların dışına taşması oldukça önemli bir durum. Şu Covid döneminde, pandemi döneminde daha online sistemden şimdi yüz yüze geçmek önce endişelendirdi ama şimdi bir taraftan da bunları ne kadar özlediğimizi fark ediyorum.
Emek harcanmış, başarılı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Katılımı da hiç fena bulmadım. Hele bu böyle zor bir hafta sonu, cumartesi, pazar, karlı soğuk bir hafta sonunda genç ve dinamik, meraklı, ilgili bir kalabalık var. Onun için başarılı buldum. Emeği geçenleri de kutluyorum. Türkiye'de ben son dönemlerde böyle Şişli Evrim, Pangaltı Evrim gibi işte Avcılar Evrim Atölyesi örgütlenmeleri, bunları yakından izlemeye çalışıyorum. Bu tip örgütlenmeler, bu tip bir araya gelişler ve bu tip organizasyonlar ne kadar çoğalırsa tabii o kadar iyi. Ama tabii ilk kez oluyor olması hem olumlu ama hem de tabii üzücü. Yani böyle bir Türkiye'nin bugünkü durumunu düşünürsek, bugünkü ihtiyaçlarını düşünürsek keşke ilk olmasa. Ama diğer taraftan da her şeyin bir ilki var. Umarım o ilk çoğalır, büyür. Ondan sonra ilk olmaktan çıkar diye de Tabii öyle bir temennide bulunabilirim yani.
Etkinlik gayet iyiydi. Pazar günü havanın bu kadar soğuk olmasına rağmen katılım yüksekti. Çok iyi. Yani bu çok sevindirici bir şey. İnsanlar bunu merak ediyorlar ve öğrenmek istiyorlar. Bu yüzden ben de çok sevindim. Aslında iş savunmayı çoktan geçti. Hani eşyanın tabiatı gereği diyeyim. Her şeyi bir tarafa bırakırsak artık savunulacak bir şey yok onun. Onun nasıl işlediğini, mekanizmalarını biz insanlara anlatmaya çalışıyoruz dilimiz döndüğünce. Dolayısıyla evet, yani bir takım tercihler oluyor. İşte müfredattan kaldırılıyor vesaire falan filan ama yani bunlar geçecek. Türkiye gibi bir ülkede bile bunca şeye rağmen, hani bunca mesela müfredattan çıkartılmasına, şuna buna rağmen insanlar bu konuyu çok merak ediyorlar ve gerçekten bilimsel anlamda öğrenmeyi çok istiyorlar. Dolayısıyla biz de elimizden geldiği kadar buna katkı sunmaya devam edeceğiz. 2009'dan beri ben de buna katkı sunmaya çalışıyorum. Dolayısıyla gerçekten bilimin laboratuvardan ya da işte şeyden, üniversitelerden böyle halkla buluşarak, herkesle anlatarak, herkesle konuşarak, tartışarak çözümlenmesi çok önemli. O yüzden gerçekten çok önemli bir katkı olarak düşünüyorum.